Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta mail grubu nasıl oluşturulur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Sol üst köşedeki grup oluştura tıklıyorsunuz Outlook'ta. Bilgileri girin ve grubun ayarlarını seçin. Ayarlar referansı grubu oluştura tıkladığınızda grubun gelişmiş ayarlarını da yine bu bölmeden yapabilir. Rahatlıkla mail grubu oluşturma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.